Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyamız yüklendi. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun uzun zamandır Minecraft oynamıyoruz. Bu yüzden bugün Minecraft oynamaya karar verdim. Öncelikle şu sudan bir geçelim arkadaşlar. Ondan sonra bir şuraya varalım. Çünkü biliyorsunuz yatak falan yapmam <laughs> gerekiyor. Oldukça işimiz var bugün. Dediğim gibi arkadaşlar bugün Minecraft oynamaya karar verdim. Çünkü uzun zamandır bir oyun videosu çekmiyorduk. Biliyorsunuz Roblox kapatıldı Türkiye'de. Ben de bir türlü Roblox'a giremiyorum. Sonra başka ne oldu? Hani Brawl Stars oynamıyorum arkadaşlar. Bırakmıştım onu ben Brawl Stars. Tablette bırakmıştım. Bu yüzden onu da çekemedim. Zaten öbür oyunları falan da çoktan oynamıştık. Onların da yeni güncellemesi geldiyse bilmiyorum. Bu yüzden arkadaşlar aklıma tek gelen oyun Minecraft oldu. Belki bunun serisini yaparız diye düşünüyorum. Ama bu sefer devamlı bir seri yapacağım yani. Güzel bir hayatta kalma yapacağım. Ve yanımda kardeşlerim de var. Onlar da biraz konuşsunlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın.
Batuş da var yanımda.
Evet. Adımız Emir ve Batu. Ablamızın da adı Ceren.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben hani bu klasik aşamaları yapacağız önce. Yatak yapacağız kendimize, odun toplayacağız. Belki buralar çok sıkıcı olabilir diye buraları ben durduracağım. Sonra hepsini hallettikten sonra tekrardan bakın ne kadar şanslıyız, yanımızda köy varmış.
Ve koyun öldür.
Ama biz evet yatak yapmak önemli.
Yatak yap kendine.
Birkaç tane de çiçek alalım çünkü yatağımızı renkli yapabiliriz arkadaşlar. Pembe pembe çiçeklerimizi alalım.
Sen istediğin yengi yapabilirsin.
Arkadaşlar dediğim gibi şuradaki köye de bir ziyaret ederiz ama ondan önce benim bu odunları hemen bir toplayıp yani en azından eve yetecek kadar odun toplamam lazım.
Oo,
Çünkü biliyorsunuz hani köyde olsa ben kendi evimi yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle kendi evinizi yapmanız daha iyi olacaktır.
köylü yağmalama, değil mi?
Evet köyden birkaç tane şey alırız. Ondan sonra gideriz.
Yazık köylüye.
Dediğim gibi hemen şunları bir toplayalım. En iyisi ben durdurayım arkadaşlar. Sonra her şeyi hazır ettiğim zaman beraber köye gidelim sizinle. Durduruyorum bir dakika. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi birinci günümüz bitmek üzere ve ben ay konuşamadım ve ben arkadaşlar hemencecik ay inek kayboldu ve ben arkadaşlar hemencecik yaptım gördüğünüz gibi odunları. Gerçekten gördüğünüz gibi yani akşam oluyor ve ben sabahtan beri odun topluyorum. Neyse iyi oldu şimdi. Bir de şurada 3 tane arkadaşlar şey var, koyun var. Hemen onları da ben bir öldüreyim. Ondan sonra hemen şu köylülerden bir tanesinin evine girelim.
Çabuk öldür.
Bir sabahı edelim arkadaşlar. Ay öldüreyim hemen. Gel çabuk gel, acelem var. Gel gel gel.
Az önce de bu arada zombi saldırdı.
Öbürü nereye gitti ya? Üf.
Odun kasarken zombi saldırdı bu arada bize arkadaşlar.
Heh. Arkadaşlar evet ben hemen şuradaki eve gireyim.
Kaslık zombi, şapka takmış zombi de geldi.
Şimdi arkadaşlar bir sabahı. Ya burada da yatak yokmuş ki ya arkadaşlar gerçekten.
Şapka takmış zombi de geldi.
Çok şanssızız.
Yemin ederim köy.
Hemen şuradan bir tane eve girelim.
Şapka takan köylü zombi.
Ay vallahi düşecektim yemin ederim.
Şapka takan zombi de gördüm.
Ay arkadaşlar son anda... Ay kalksana köylü, ben yatacağım burada.
Şapka.
Arkadaşlar Batuş da bir şey demek istiyormuş. Kalk bakayım, ben yatacağım.
Ama yani zombi de şapka takmış ama şapkasını atmadı. Ya boşa gitti şapka öldürdüğümü sandım.
Heh. Arkadaşlar
Çürük et çıktı bir tane.
şu an çok şükür kalktık. Gördüğünüz gibi ben dediğim gibi arkadaşlar buradaki evlerden bir tanesine girmeyeceğim. Ama şey yapacağım yani. Bu demir golemi de sonra öldürürüz demire ihtiyacımız olursa ama sanmıyorum öldürür müyüm diye.
Aa, kedi çok tatlı.
Bir de kedimiz de var burada arkadaşlar, bir tane tatlış bir kedi. Arkadaşlar şanslıyız bu arada çünkü gördüğünüz gibi köyde bir sürü ekin oluyor.
Evcilleştirelim mi?
Yani eğer çok fazla demire ihtiyacınız olursa demir golemlerin demirini alabiliyorsunuz. Ve hani köyde bir döngü var arkadaşlar. Mesela havuçlar bitiyor, tekrar ekiyorlar. Hani NPC oldukları için, daha doğrusu bir şeyde kodlandıkları için sürekli o şekilde yaptıklarında oluyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şimdi hemen bir köye bakalım. Şuradan samanlarımızı toplarız, buğday yaparız.
Hatta demirci de var değil mi?
Evet. Ekmek yaparız arkadaşlar buradaki samanlarla. Şu baştaki evden bir başlayalım. Aslında bu sondaki ev ama olsun.
Demirci.
Evet. Bu ne işe yarıyor? Büyüyü kaldırıyormuş. Bunu boş verin. Lav var arkadaşlar. Bu lavı kova yapıp alırız. Fırınımız var. Şimdi başlayalım. Zaten bu sandıkları alsak bir şey olmaz yani.
Elmas.
Arkadaşlar elmas bulduk.
Oo, aşırı şanslıyız.
Ay inanamıyorum. Arkadaşlar bu arada hani bir köyde elmas çıkma ihtimali çok düşük normalde Minecraft'ta.
Kazmada.
Ama bunda çıktı.
Oha.
Gerçekten inanamıyorum. Çıktı gerçekten.
Çok, çok şanslıyız.
Ah. Arkadaşlar daha baştan şey yaptık gördüğünüz gibi.
Kazmamız kırılmak üzereydi.
Oyunu bitirdik.
Oyunu bitirmedik. Oyuna end'e gidince bitiriliyor. Arkadaşlar gerçekten hani iki tane elmas bulduk, düşünebiliyor musunuz?
Ama oyunda kazmamız kırılmak üzereydi ama demir kazma aldık şükür.
Bir de şuraya bakalım. Şu meşaleleri de bir alalım arkadaşlar. Çünkü madene gidersek bunlar gerçekten işe yarayabilir.
Evet be.
Şimdi köyümüze baktık.
Evet.
Burada bir şeyler yok başka.
Ama bir sürü toplamak lazım ondan.
Ha, burada ne varmış? Burada da çiftlik.
Ya da geceleri karanlık hissediysen bir tane meşale koyabilirsin.
Tamam.
Şurada da var.
Arkadaşlar evimizi belki ikinci bölüm yaparız diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu bölüm eğer uzun olmazsa tabii. Şimdi şu samanları da bir alalım. Hepsini almayayım çünkü çok fazla alınca bir ihtiyacınız olmuyor. Alalım şunu. Yani çok fazla almaya gerek yok. Tamam, şimdi birinci evimizden, daha doğrusu birinci maden ocağından bir sürü şey çıkardık sayılır arkadaşlar. Yani iki tane elmas çıkardık. Bu bile bir şeydir yani. Şimdi öbür evlere gidelim.
Şuna bir gidelim. Zaten bunlarla pek bir şey olmuyor. Sadece bir yatak oluyor. Evet. Yatak yapacağım zaten.
Ceren. Ceren sana helal olsun. Elmas buldum sandıkta.
Arkadaşlar ya Batuhan <laughs> kardeşim normalde bana abla diyor da video olduğu için şu an bana Ceren dedi. Bunda ne varmış? İyi, sadece ekmekleri alalım.
Aa, ama yine de iyi yani.
Bir de şunları da bir giyelim bari.
Evet giyelim.
Boşuna gitmesin.
Korunuruz yine de.
Hı.
Biraz korunuruz.
Bunlar hemen kırılır da zaten önemli değil.
Evet.
Evet, şimdi bakalım başka ne varmış. Çok zor durumlarda arkadaşlar evimizi köyün yanına yapalım. Çünkü biliyorsunuz hani burada hep bir döngü var. Mesela pancarlar bitiyor, şeyler bitiyor, tekrar yapıyorlar. Oh, bir sürü patates bulduk. İyi, bunları da alalım.
Ama çok tehlikeli bir şey var. O da yağmacıya saldırabilir böyle.
Ha evet arkadaşlar, bir de bazı köyler mesela saldırıya uğrayınca yanıyorlar.
Aa, bir de çok güçlü bir şey var.
Çünkü
İskelet. Ok atıyor çok tehlikeli. Mesela ben köydeyken yağmacıya köyü basınca çıldırıp tüm yağmacıları öldürdüm.
ooo, zümrüt.
Zümrüt. Oo, kitapta ne yazıyor acaba?
Arkadaşlar harika bu arada. Yani şu ekmekleri de zaten direktman bir köy bulduysanız zengin oldunuz demektir. Hani hiçbir şey olmasa bile yemek olduğu için çok işinize geliyor ve hep köylüler üretim yapıyorlar arkadaşlar.
Köylüler bot ya. Hani köylüler bot ya galiba İngilizce yazmış.
Sürekli üretim. Şu kitabı da bir alalım. Şu tüyü de alalım arkadaşlar. Hani belki öyle bir şeyler yazarız belki.
Hani köylüler bot ya galiba İngilizce yazdı.
Ya da kendi kendine bir şey yazıyor.
Bu biraz... Oh maşallah.
Oh, ne kadar çok eşyamız oldu ve meyvemiz.
Vallahi hiç hiç et falan şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Zaten elmalar, ondan sonra patatesler falan bize yeter. Tabii et daha çok doyuruyor ama bu kadar fazla şey bulunca bence özellikle de et toplamaya gerek yok. Evet merhaba. Of, kitaplık, bunların hepsini alıyorum. Çünkü kitaplık çok işimize yarayabilir arkadaşlar büyü yapmak için falan.
Evet, kitap çıkıyor.
Evet.
Belki okuyup onu deneyebiliriz. Bize işe yarayacak bir tane şey kutuyu.
Bu kürsüye ne bileyim. Bu kürsüyü de alalım. Belki kitap evimizi süslerken.
Ne bakıyorsun köylü sen de?
Yani bütün köyü arkadaşlar çaldım, sömürdüm bütün köyü ama bu oyun ne de olsa yani yapacak bir şey yok.
Ama köylüler de bize bakıyor işte, ne yapalım?
Burada bir şey yok, tamam.
Boş boş bakıyor. Niyeyse.
Tamam. Bu ev de bitti. Yalnız bura yani oy arkadaşlar, bura harika bir maden.
Bir dakika ben de.
Genelde bu madenler çok güzel oluyorlar. Ama buradan benim geçmek için bir yol bulmam lazım.
Aa, şurada kömür var.
Kömür, demir, başka başka şeyler de vardır.
Madende kömür gördüm.
Neyse biz zaten altın bulduk yani, daha neye heyecanlanıyorsak.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Şu an bütün evleri gezmeye çalışıyorum.
Allah'ım ya, parkur yeteneğim sıfır arkadaşlar. Bu neymiş? Bir de burada böyle şeyler de oluyor. Bu neyin nesiyse böyle boş boş su arkadaşlar, anlamıyorum. Bu da fıçı fıçı var burada.
Hiçbir şey yok ya.
Bu fıçıyı da alalım. Sandık niyetini kullanırız ama arkadaşlar şu an o kadar fazla eşyam oldu ki benim acil bir ev yapmam gerek.
Ve sandığa koyman lazım.
Yani gerçekten arkadaşlar bu nasıl bir çıkış? Adam burada nereden çıkıyor bilmiyorum ama yani direkt burada adımını atsa yere düşüp ölecek zaten.
Ama yani ben bu madenin aşağısında kömür gördüm de ona gerek yok.
Tamam Batuş, normal zaten o.
Kömüre.
Arkadaşlar ne biçim ev yaptıysa bu köylüler, yani bir şey yapsanız açsanız yere düşüyorsunuz, madenin içine ölüyorsunuz yani.
Çalışın yani ya.
Zaten bunlar NPC.
Çalışın yani siz de.
Bu eve bakmış mıydık? Bu eve bakmıştık. Herhalde bütün köye baktım mı hatırlamıyorum ama hemen evleri bir hızlıca kontrol edip tarlalara geçeceğim. Buraya da bakmıştık. Şu iki kapılı evlere de baktık sanırım. Değil mi? Evet. Her zaman arkadaşlar bir sürü köy oluyor bu biyomlarda.
Havuçları ve tarlaları arayayım.
Mesela şey de oluyor. Buraya da bakmıştık. Hani şey de oluyor arkadaşlar. Adını siz getirin, unutuyorum. Hani çölde başka biyomlarda, karlı biyomlarda falan da köy oluyor. Orada da bir sürü değişik malzeme oluyor.
İstersen balık tutup kediye verip evcilleştirsin.
Öyle de yaparız. Arkadaşlar biraz pancar toplayalım. Tohumlarını da alırız.
Bir de havuç toplayalım.
Şu kısmı topladım şu an. Sonra ben şuradaki madene ineceğim arkadaşlar. Hani ev yapmadan önce. Ama ev yapmamız şart galiba. Çünkü bir tane sandığa ihtiyacımız var. Tamam, yaptık şöyle. Bu ne arkadaşlar, ben bunu bilmiyorum. Ama bunu almayacağım.
Ben de.
Herhalde bunu tohum yapıp şey yapıyorlar. Bunu almayacağım. Bir tane de şey yapayım. Havuçlardan alayım. Aa bakın şurada küçük bir midillimiz var. Bakın şurada havuçlar var şöyle.
Evet ama şuradaki senin az önce dediğin bir şey var ya, bu ne demiştin şuradaki bir şeyde. Galiba köylüler oya bir şey alıp oraya atıyordu. Kovadı belki o.
Arkadaşlar şu an bütün köyü bitirdim.
Ya da çöp.
Yani bitirdim derken alacaklarımızı aldık. Şurada da gördüğünüz gibi ana yavru kedi. Sakın yere düşme ha. Git bakayım.
İşte bu kömürlü diyordum bence ben.
Şunları alayım. Bana abla der misiniz acaba?
Ceren
Tamam ablacığım.
Videoda olduğu için arkadaşlar. Ay sakın yere düşmeyin bak şöyle yapayım da.
Düşmesin.
Şimdi birkaç tane de kömür alalım. Sonra demirleri alırız.
Şurada zaten demir var ya.
Gördüğünüz gibi karanlık. Bu madenlerden Allah kahretmesin kırıldı.
Demir golem de var.
Bu kedi de burada ne yapıyorsa. Ben buradan nasıl dışarı çıkacağım?
Demir kazmam var. Demir kazmam.
Şöyle yapayım.
Arkadaşlar ben en iyisi artık bir köşe bulayım da bir ev yapayım. Şu aldığımız bütün her şeyi bir koyalım. Zaten küçük bir ev yapacağım. Öyle çok hani sıra dışı bir ev olmayacak. Sonra belki geliştiririz.
Bu kadar odunu ne yapacağım?
Ben hemen arkadaşlar şöyle bir kare yapayım <laughs> yani. Ondan sonra ay şu ne? Ha, madenmiş. Ondan sonra şey yaparım. Size tekrar dönerim. Hemen bir ev yapayım. Arkadaşlar hemen bir ev döşedim. Gördüğünüz gibi dediğim gibi yani size çok hani böyle sade bir ev oldu. Sonra ilerleyen bölümlerde belki bunu geliştiririz.
Abla ama cam yapmayı unuttum.
Şimdi hemen bir uyuyacağız dedim ama çok yakınımızda canavarlar var diyor. Onların gitmesi gerek.
Cam yap.
Ablacığım cam yapacağım. Tamam, sabah yapacağım onu.
Çatı da yap. Çatı da mı yapman lazım?
Heh, çok şükür uyuduk. Heh.
Çatı da yap abla.
Evet, çatı da yapacağız, zemini de yapacağız. Her şeyi yapacağız. Şimdi hemen şuraya bir kapı yapalım.
Kapı.
Evet. Arkadaşlar şimdi çatıyı ve zemini yapmamız için birazcık daha odun toplamam lazım. Keşke bir balta yapsaydım ama onu da yapma gereği duymadım ilk başta. Çünkü hemen bitti. En azından evin arkadaşlar temelini yapabildik. Şimdi sadece geriye kalan kapısı, zemini, bir de çatısı. Ondan sonra birkaç tane de sandık yapacağız. Sonra ne yaparız bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu bölüm dediğim gibi birazcık sıradan bir bölüm olacak. Hani olağanüstü bir şey olmayacak. Öncelikle madene falan da ineriz. Demir falan buluruz. Hatta belki derinlere inersek meşale falan yapıp daha böyle güzel şeyleri de bulabilme ihtimalimiz var. Hemencik yapalım şöyle. Ben yine buraları bir yapayım. Zaten bu sefer çok fazla böyle aşırı fazla uğraşmama gerek yok. Birkaç tane toplasam arkadaşlar yetiyor. Dediğim gibi. Hemen şunları bir yapayım hemen hemen. Bir de ocak için şey de toplamıştım. Zaten hepsi köyde varmış arkadaşlar ama ben gene de kendim yapmayı tercih ettim.
Ve şuradan evimizde örümcek var yani var.
Hazır konma. Evet, az önce evimize örümcek girdi. Onu da kovarız artık, ne yapalım.
DSS çıkarttı saçma sapan.
Ay sessizlik oldu arkadaşlar. Durdurmayı unutmuşum videoyu. Ben hemen durdurayım da arkadaşlar yapayım şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene birkaç tane odun topladım. Bir de bir tane de çakıl taşı aldım eğer hani Nether'a falan gidersek ileriki bölümlerde kalsın diye. Yani bayağı oldukça fazla şey yapmamız lazım. Öncelikle bir tane kapı yapalım. Çünkü eve her şey giriyor yani. 3 tane yapılıyor. Şöyle 2 tanesini koyalım şuraya. Şöyle bu kapılar güzel gözüküyor. Bu kapıyı da belki yakacak olarak kullanırız, bilmiyorum. Sonra zemini yapmadan önce hemen bir tane de ocak yapıyorum. Şöyle ocağımızı yapalım. Şimdi sırada ne olacak arkadaşlar? Dediğim gibi sonra zaten biz güzel bir ev yaparız diye tahmin ediyorum. Hani bu şimdilik bir ev diyelim buna. Şimdilik bir ev bu.
Bu. Bir tane de sandık yapalım hemen. Hem de iki tane olacak. Zaten fıçımız da var ama ben yine de iki tane sandık yapmak istiyorum. Çünkü şimdiden bol eşyamız var.
Sandıkları birleştirirsek koca sandık olur.
Bir dakika dur. Şu yastığı, ay yatağı bir çekeyim de. Gel yatak. Seni bir şuraya alayım. Şurada dursun. Şuraya da iki tane sandık, bir tane de fıçımızı koyalım. Fıçıyı arkadaşlar yemek falan koyacağım. Hani bunları. Bu yemekleri koyalım buraya. Tohumları da koyalım. İleride tarla yaparız arkadaşlar. Hayvanlarımız için güzel bir yer yaparız. Bir de boyamız varmış. Onu da şey için kullanmıştım.
Ah bir dakika.
Kürsüyü koyalım bir de.
Abba. Evine bir şey yap.
Bakın şuraya da kürsü.
Hani şu az önce köylülerin bak şu koyduğu eşyalar var ya.
Ay yanlış yere koydum.
Hayvanları o eşyalarla kapat.
Şimdi değil.
Hani tutunma yeri var ya şu.
Ya bu kitabı buraya nasıl koyuyoruz? Bir şey olması lazım bu kitabın da. Arkadaşlar ben bir de kitaplık yapayım.
Tüylü kitap yapman lazım.
Aa, bunu da yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Baksanıza elmasla müzik kutusu ama hiç yapmayacağım.
Masamız var zaten.
Çünkü çok aşırı gereksiz bir şey.
Evet, işe yaramaz.
Eğer yaparsam arkadaşlar bütün hani elmasım gider zaten. Zaten iki tane elmasım var sadece. Bunu da şöyle yapalım.
Evet.
Böyle bir şey olsun. Kalsın bu da. Şunu buraya neden koyamıyorum? Bunu arkadaşlar nasıl koyacağız acaba?
Tüylü kitap yapman lazım onun için.
Ha, tüylü kitap mı yapacağım?
Evet, ben koymuştum Minecraft'ta.
Peki o nasıl olacak?
Tüy yapman lazım.
<laughs> Öyle mi? Böyle olmuyor. Nasıl olacak ki arkadaşlar kitap? Durun yazalım şöyle kitap diye. Ha, bu nasıl yapılıyor? Ha, bir de mürekkep lazımmış. Tamam, o zaten şurada varmış.
O zaman suya gelip ahtapot öldü.
Zaten suda var arkadaşlar ahtapot. Ben az önce görmüştüm.
Ahtapot öldü.
Şimdi şöyle cam yapmam lazım. Çünkü biliyorsunuz cam zaten oldukça önemli.
Bir de yayı
Birçok kapı pişirek önce. Bir kapıyla olsun o. Ondan sonra kapı pişiriyorum şu an.
kapımı pişirmek çok saçma bir cümle oldu.
O bitince yenisini koyacağım. Arkadaşlar bence size şöyle söyleyeyim. Evimiz bence güzel oldu. Öbür bölümde de bir madene inelim. Bu bölümde maalesef olmayacak. Çünkü bu bölüm sandığımdan daha uzun oldu. Bir de ben bir tüylü bir kitap yapmak istiyorum o mürekkebi alıp. Çünkü denizde görmüştüm. O mürekkebi hemen bir yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu bölüm, yatağı da kırdım yanlışlıkla. Bu bölüm arkadaşlar biraz kısa oldu. Çünkü yani böyle oldu işte. Sonra öbürki bölüm devam ederiz. Şurayı da kazıyım.
Ama yani niye bu eşyalar düşmüyor havada?
Bu oyun sadece bir tane.
Hemen camları da yapalım. Mürekkebi de alalım. Şuraya kitabımızı koyalım.
Bak düşmüyor ki bunlar.
Ondan sonra...
Niye?
Durun ben hemen burayı bir toplayayım. Evet arkadaşlar, bütün zemini de hallettim. Yalnız bir sorun var. Ev çok karanlık. Şunu hemen bir atıyorum.
Acıktık.
Bu zaten sabaha kadar burada.
Acıktık bu arada.
Anam niye giremiyorum? Acıkmışız. Neyse önce bir uyuyalım. Zaten açlığımız çok şey değil. Yatağı şuraya koyalım hemen. Canavarlar gelmeden hemen bir uyumak istiyorum. Çünkü canavarlar gelince sıkıntı oluyor.
Çatı da yap. Çatı da yap.
Arkadaşlar çatıyı öbür bölüm yaparız. Heh. Şimdi hemen camları da yapacağım. Yalnız şu kapı hiçbir işe yaramamış sağ olsun. Pişirdik pişirdik. Neyse kömürler arkadaşlar bayağı uzun gidiyor. O kömürler olsun. Şöyle ben evimi bayağı aydınlık yapmak istiyorum. Meşaleler birazcık yapay oluyor arkadaşlar. Bence böyle güzel bir geniş geniş camlar olsun.
Evet.
Bu şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle kocaman camlar.
Ve gerçek hayatta da böyle meşaleler çok korkutucu oluyor. Ev falan yani gerçekten. İyi ki cam diye bir şey var.
Evet, camımızı yapacağız şimdi. Şimdi şuraya da bir yapalım. Buraya da güzel olur.
Evet, yatağın üzerine de ya. Hem de yatağa yatarken manzaraya bakarız.
Evet, manzaraya bakarız yatağa yatarken de. Tabii ne kadar manzara var, çok manzara yok ama.
Ama ikinci kat yaparsan burada koyarsan manzara, ikinci kata cam koyarsan tam bir manzara olur.
Sonra da şey yaparız arkadaşlar. Hani öbürki bölümlerde de başka yerlere gideriz. Mesela nereye olabilir? Hani dağların tepesine çıkarız. Başka köyler keşfederiz.
Netherite'a gideriz yani.
Nether'a gideriz. Orada tabii pek bir şey bulabilir miyim bilmiyorum.
Nedir?
Çünkü Nether'da hiçbir zaman rahat edemiyorum arkadaşlar. Sürekli bir şey oluyor.
Enderman var, Pink'in ve oyunu bitince ejderha arıyorsun, Enderman ama onun farklı bir yolu var.
Oldu mu ya?
5 kilometre uzağa gidince farklı bir boyut görüyorsun.
Şuralara da şöyle ikili yapalım arkadaşlar. Güzel olur.
Gözü olsun çatımızın. Komik olur.
Ay iki tane toprak niye elime geldi? Şunlar gitsin bakayım. Gidin bakalım. Ay arkadaşlar ev niye böyle? Şu ortaya yapmamız lazım. <laughs> Kapı böyle şey çok komik olmuş.
Yamuk olmuş.
Evet, yamuk olmuş.
Bir de evin şu camı niye şöyle?
O yüzden şöyle yapmamız lazım.
Şurada bir tane kırıklık var.
Hayır, orayı yapacağız işte. Sonra arkadaşlar dediğim gibi bu evimizi bayağı süsleriz falan, güzel.
Oraya cam mı yapacağız?
Evimizi de bayağı büyük yapmışız. İyi olmuş.
Küçük olduğumuzu sanmışız ama büyük olmuş. Koca ev olmuş.
Şunları da bir alayım.
Şişko olmuş.
Şu iki tane toprak parçası neredeydi? Onları da buraya koyalım bari. Şuraya koyacağız asıl odunu. Heh. Bence kapı burada olsun. Yoksa aşırı kötü oluyor. Şöyle olsun.
Ama koca kapı olmasın yani.
Şurayı da şöyle kapatalım. Şu kısma yapacağım. Ay, bu sefer de yamuk oldu arkadaşlar. Neyse. <laughs> Böyle şuraya yaparsak da yamuk oluyor. Öbür tarafa yaparsak da.
Sen uçtun mu?
Bir dakika, bir tane şuraya yapacağım. Heh arkadaşlar, çok şükür huzura erdim. Şöyle iki tane oluyormuş bakın. Heh, çok şükür.
Üç toprağımız oldu lan.
Birazcık iyi oldu. Bence şuraya tekrardan şöyle güzelce
Üç toprağımız oldu ama bizim.
3 toprağımız oldu. Onları da şey yaparız. Şuralarda böyle en aydınlık şekilde olmasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü aydınlık hep hoşuma gidiyor.
Camdan aşağı atlasan olur mu?
Hayır, cam yapacağız. O yüzden camdan aşağı atlayamayız. Ama şuraya tam olarak 4 tane oluyor mu? Oluyor. Evet. Buraya da 4 tane oluyormuş. 20 tane kum toplamıştım. Aa, ama burada şey var tabii. Kitaplık var. Olsun, biz gene de koyalım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Sonra da başka güzel süslemeler yaparız.
Ama bizim
Ama biliyorsunuz ki ondan önce hani ana şeyleri yapmamız lazım. Aa, hepsini yapmış, görüyor musunuz? Aferin sana. Kömür. Kömür çok hızlı yaptı.
eski videomuz var. Kıyak videomuz.
Yetecek mi bilmiyorum. 3, 6.
Oyuncaktan kıyak
Yetiyor mu? Yetmiyor galiba.
oynuyorduk. Ama o da çok eskiydi.
Arkadaşlar yetmiyor. Birazcık daha toplamam gerek. Ama gene de çoğu bitti sayılır.
Evet.
Hemen şuradan birkaç tane daha toplayayım şuradan. Kaç tane gerekiyor? Aa, yağmur. Yağmur başladı.
Evet. Tahtalarını da kömür olmasa da pişirebilirsin cam için tahtalarını.
Evet, tahta yaparsam ama kömür çok daha hızlı pişiriyor.
Yağmur bazen işimize yarıyor. Su lazımsak bir tane kasa lavabo gibi bir şey su sonra yağmurun su yağmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar şuraya su açsam ne olur? Bir dakika. Şuraya şöyle su açsam ne oluyor? Aa, dengeyi bozdum. Su gitti.
Lavlar sönüyor galiba.
Arkadaşlar galiba lavları söndürebilirim böyle.
Aa, bir dakika, portal yapacaksın ya, ne diğer olsun. Hani su ve lav karışınca ne diğer bu? Yok, portal yapabilirsin onca.
Evet, portalda yapabiliyoruz kardeşim dediği gibi.
Ama onun için kömür alman lazım ve çakma yapman lazım. O zaman portal oluyor.
Şöyle bir yağmur manzarası seyredelim bari.
Değil mi abba?
Evet.
Domuz ne yapıyorsun?
Bu arada bence şu yatağın da yerini değiştirsek, şu yatak şöyle olmadı. Şöyle olsun. Bu arada bence arkadaşlar evimiz gayet güzel oldu. Yani ciddi söylüyorum.
Bir dakika yatağın şurasına mı?
Hatta böyle halı da yapabiliriz belki. Güzel olur ama onu sonraki bölümlere saklayacağım. Şimdi böyle her şeyi yapmayalım bütün bölüm boyunca. Bence kesinlikle arkadaşlar evimiz güzel oldu. Yani bir de mürekkep yapacaktım. Çabuk olun. Bari bu şeyler olana kadar nerede o?
Türk kitabı.
Şu su birikintisine bakayım. Belki mürekkep balığı vardır. Hatta bir keresinde vardı. Onu videoya çektim mi bilmiyorum da. Bir tane vardı ya. Bir de su zombileri oluyor arkadaşlar. Onlar çok gıcık. Yani suya rahat bir şekilde
Evet çok gıcık ya.
Ben Minecraft'ta mesela
giremiyorsunuz.
Aa, didda yoy boğuluyorsun.
oyunu bitirmeye çalışarken ne oldu biliyor musun?
Didda yoy ama
Ne oldu?
Orada yok.
Su zombisi öldürdü beni.
boğuluyorsun.
Neyse hemen camlarımıza bakalım. Aa, bu arada yağmur olunca geceden kalma yaratıklar rahat rahat dolaşabiliyorlar.
Ama yani didda yoy yani boğulmanı tutman lazım.
Çok kötü bir şey o zaman.
Bakalım olmuş mu camlarımız? Oluyorlar sanırım. En iyisi bu camlardan sonra zaten 8 tane olmuş. Çoktan yeter bu bize. Hemen şey yapayım. Neredeler? Ay ne yaptım? Atmışım ya. Curum koydum şuraya.
Ben de atmıştım bir keresinde.
Bunlar da yedek olarak dursun. Yalnız şuraya koyamıyorum. Orayı da dıştan koyacağım. Orası zaten çok boş ora olmasa da oluyor. Ama neyse evimizin iç hattını gösteriyor. Evet arkadaşlar aslında mürekkep balığı da bulacağımı söylemiştim. Onu da bir deneyelim. Eğer hiçbir şekilde bulamazsak ya da bunlar yemek bölümü.
Camı atma, lazım olabilir.
Arkadaşlar elmasları da buraya koyuyorum.
Hiçbir şekilde boğulamazsak boğuluyoruz.
Zümrütleri de.
Kalbimiz gidip.
Şimdi şuraya da koyuyorum şunları. Topraklar belki madene inerken basamak olarak işe yarayabilirler arkadaşlar. Bu yüzden şunları koyuyorum şuraya. Hem de 2 tane demir kazmamız varmış bu arada. O yüzden şanslıyız.
Bir tane demir kaşman kırılıyorsa onu öbürüne kullanırsın.
En iyisi arkadaşlar mürekkep balığını öbür bölüme saklayalım ki buraya kitap yapabiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet.
Gördüğünüz gibi köye baktık ve şöyle klasik bir ev yaptık ama bence evimiz de gayet geniş ve güzel oldu. Bir de köyün yanına yaptık çünkü köyde biliyorsunuz bir döngü var.
Evet. Sonraki videolarda görüşürüz.
Ve karakterimizi de gösterelim isterseniz.
Karakterimizi de Alex yapmaya çalıştık da biraz farklı oldu. Bir de zırhımız vardı.
Ama ya sonraki videoda evimizi süsleyeceğiz ve gelişeceğiz. Ama sonraki videoda dedik.
Bu arada
Evet.
İkinci video, üçüncü video, dördüncü video, beşinci videoda tüm videolarımız var gelişmek için.
acıkmışız. Çok yemek yiyelim.
Evet, yedik yemeğimizi de. O zaman karnımız tok. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hatta ne diğer.